Azerbaycan hava yollarına ait uçağın Kazakistan'da düşmesi sonrası hayatını kaybedenler için kardeş ülkede yaz ilan edildi. Ülkede bayraklar yarıya indirildi, saygı duruşunda bulunuldu. Kazakistanlılar da Azerbaycan'ın Aslan Büyükelçiliği önüne çiçekler bıraktı. Bayraklar yarıya indi, trafik durdu, saygı duruşu yapıldı. Azerbaycan Aktau'da yaşanan trajik uçak kazasının derin üzüntüsünü yaşıyor. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in 26 Aralık tarihini matem günü ilan ettiği ülkede tüm bayraklar yarıya indirildi. Yaz dolayısıyla ülkede saatler 12'yi gösterdiğinde hayat durdu. Azerbaycanlılar araçlarından indi, hayatını kaybedenler için bir dakika saygı duruşunda bulundu. Allah Kederlendik, çok üzüldük. Allah geride kalanlara can sağlığı versin, sabır versin. Allah rahmet eylesin. Camilerde de vefat edenler için Kur'an-ı Kerim okundu, yaralılar için dua edildi. Türkiye'nin Bakü Büyükelçiliği'nde de kazada hayatını kaybedenler için Türk bayrağı yarıya indi. Şu hüzünlü günde herkese nasıl söyleyeceğim bilmiyorum çünkü e, o kadar üzücü ki. Kazakistan halkı Azerbaycan'ın acısını paylaşıyor. Dün meydana gelen uçak kazası sonrası başkent sakinleri Azerbaycan'ın Astana Büyükelçiliği'ne gelerek tazilerini iletiyor. Biz sizinleyiz ve kardeşler güçlü olun yazılı pankartlarda çiçeklerle büyük elçilik önüne bırakıldı. Bakü'den Rusya'nın Grozny kentine gitmek üzere havalanan Azerbaycan hava yollarına ait uçak Kazakistan'ın Akdoğu kentinde düşmüştü. Kazada yaşamını yitiren 38 kişinin 23'ü Azerbaycan vatandaşıydı.